Mesut Can Tomay.
Bakma yolcu.
Ecel almaya
Seçmedim, yemin ederim seçmedim. Trenddeydi, ondan aldım. Yahya Tarsus, teşekkür ederim takibin için. Hoş geldin. Aleykümselam, hoş geldin. Evet, benim sesime inanmayın arkadaşlar. Çünkü fake. Yani biliyorum da işte ben mesela yapmak istesem yapamayacağım.
geldi seni benden.
Beni bir daha sorma yolcu.
Arama gittiğim yerden. Geri dönmeye kalkma yolcu. Ulan besler, ulan besler.
Ulan biz! Oğlum düşüyordum lan.
Ya niye öyle bir şey oldu ya? Seni çok merak ettim biliyor musun?
Ayağım kayıyordu, düşüyordum, gördün mü? Kime soruyorum ya?
Allah'ım inşallah başımıza bir daha böyle bir şey gelmez.
Abi ilk defa herhalde Türkiye'nin en küfürsüz videosunu çekeceğiz. Çok heyecanlıyım. Hayatta
Ya ben de çok heyecanlıyım. Gece yatmadan Beyazıt Öztürk diye 40 kez tekrarladım, öyle uyudum.
İyi denk gelmişim.
sadece Beyazıt Öztürk mü?
Alper Rende, Beyazıt Öztürk.
Alper Rende'nin son videosunu izledin mi? Doblo alıyorlar. İnanılmaz bir videoydu.
O kadar iyi bir video ki. <laughs> Hayatımda bu kadar iyi doblo alan başka kimseyi görmedim. Bir rahmetli eniştem vardı, o da piknik yaparken yandı.
Ki rahmetli eniştesinin mezarlığı da burada. Gelmişken bir dua okuyalım. Zıbap.
Bugün yanımda 32'lik eski Late Night Show sahibi ablam Ali Biçim ve ben eski çocuk yıldız Mesut Can Tomay. Gözlerinizin yaşardığını fark eder gibiyim. Çünkü bugün kutsal tahtanın önündeyiz.
Şaka gibi ya. Abi kaç yıl oldu bunu çekmeyeli? 3 yıl, şaka gibi ya. Dile kolay.
Çok özleştik ama biliyor musun? Gelir gelmez bir ben suntasını öpüp başıma koydum.
Neler değişti peki? Mesela bu fotoğraflar yoktu.
Neler değişti? Bu çiviler kromdu abi. Bunların malzemesini değiştirdik.
Bu arada bu videoyu niye çekiyoruz? Bir anket yaptık. Ablanın anketinde de benim anketimde de Drinko ve Blöf oyunu en yüksek sonucu alan oldu. Hatta şimdi siz Drinko'yu izlerken bir yandan da şuradan benim kanalda Blöf'ü izleyeceksiniz. <laughs> Artık yeter.
Bir yandan şu an klonlarımız blöf videosunu çekiyorlar. Ananı ağzımdan kaçırdım.
<clears throat> Klonlarımız.
Zıbap.
Kur'an çarpsın ağzımdan. The Platform.
Bu arada bak adam hemen Netflix'ten içerik yerleştirmesi aldı ya. The Platform.
Ertan Allah aşkına burada yanalım diye ben sizin
Sen
En sevdiğim ablalar.
için uğraşıyorum.
My Little Karakor. Bir şey diyeceğim. Dur ya.
Ananı, ananı.
Film için bok gibi mi?
Bak o da oradan filme pas atmaya çalışıyor.
Neden? Çünkü Netflix'in sosyal medya işlerini almaya çalışıyorsun ama bahçede epey bir süredir hiç video çekmiyormuşuz ya.
Şş, bana bak, bana bak.
Baksana Allah'ın hikmeti ilahisine ya.
İsim zikretmeye şu an hazır değilim diye ne oluyor baksana.
En son şuradan bizi alıyorlardı güneş açıldığında. Bak hep o güneş buradan vuruyor. Bak şaka gibi ya.
Anlaşmamız bir 5 ay daha uzadı. 5 ay içinde umarım sık sık görüşürüz.
Korona muhabbetinden sonra gidiyoruz artık. Bu arada Ertan.
Korona Benetton.
Abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bunlar ne yaşıyor? Çok ciddili.
Leyla!
Leyla! Bu hareketleri her yaptığımda kendimi komedi dans üstündeki kendine gel güzüm, kendine gel.
Kendine gel büzük mü? Gel buraya gel.
Kendine gel gücüm.
Gel buraya gel. Sen...
Adamın yanında kavga etmene gerek yok bu arada, biliyorsun değil mi?
Yo, sen benim Erol Köse'yi ne kadar sevdiğimi bilmene rağmen bu şakaları yapıyorsan...
He. Bir dakika, Erol Köse'yi ben de seviyorum.
Şşş, temas yok.
Uçan Kuş'ta da her gün programını izliyorum.
Temas yok.
Ne oldu?
Social distancing.
Biz birbirimize çok temas ediyoruz ya.
<clears throat> Durun bakalım ya abi.
Ama elimizde değil. Neden biliyor musun? Sevgi.
Nasıl çekiyorsun bakacağım şimdi.
Her oyun çekmiş gibi.
Bu bir videoda ilk.
Şimdi.
Mesut çok güzel çekiyor. Çok güzel çekiyor. Patlıyorum şu an.
Parama ve parama ve parma pa.
Paramo ve paramo. İşte bak küfür etmeyince böyle oluyor Ertan. Görüyorsun değil mi?
Aynen, küfür etmeyince taklaya durasım geliyor.
Çıldırıyoruz abi. O zaman bu oyunu ilk defa ekranları başında bizle beraber izleyecek seyircilerimiz için, milyonlar için bir Keyto TV vermez misin Drinko için? Zıbap.
K T TV
Zıbap ne ya? Zıbap.
TV.
TV.
Sol tarafımızda kutsal tahta Drinko var. Drinko'nun nasıl oynandığını hepiniz neredeyse biliyorsunuz. Yalnızca canım Keyto TV vermek istedi. K
Ho he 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 he. Çıktı.
Ve o klasik taş kağıt makas.
Orçun DC'ye at.
Sen bu arada taş kağıt makas kırdın ha. Zamanda bir kırılma oldu.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Perihan teyze taş kağıt makas işini çözdün. Nasıl olacak?
En son Tilaveri ve seni yenmiştim değil mi?
Tilaveri ve beni yendin en son, aynı.
Okey. Tekte.
Tek.
Okey. Aa, <laughs> dengeler değişiyor. Sen başlıyorsun.
Kartlar Orta Doğu'da yeniden dağıtılıyor şu an.
Kar o zaman biraz.
Ben başlıyorum.
Başla.
Ertan, rica etsek ölmememiz adına Bilgehan Demir gibi arkadaki merdiveni tutar mısın? Bu tarz hareketleri sakın evinizde denemeyin. Rey Mysterio maskesini çıkarsa da Rey Mysterio'dur. Ben Bilgehan Demir.
Kaç tane cezamız var?
Ya baba saymam mı yok işte, yine bunu niye çocuk kanalına çeviriyorsun ya?
Bu çalıntı format.
Nasıl ya?
Çarkıfelek bu. Ananı ki. <laughs> Amanın.
Bunları konuştuk.
Amanın.
6 ceza, 4 pas, 2 de sürprizimiz var. Ben niye Orkun Işıtmak'a dönüştüm? Beni niye uyarmıyorsun?
Sen bir şey diyeceğim.
Biz bu işe başlarken ben Orkun Işıtmak'a dönüşürsem beni uyar dedim mi demedim mi?
Aleykümselam, hoş geldin Senior Şark.
Bak social distance, bir yandan da Krav Maga, önce böbreğini
Aleykümselam, hoş geldiniz. Tumay hoş geldin.
Wow, wow, wow.
daşşağını ağzına almaca. Hadi başla. Cezayı çek.
Ben geçiyorum.
Ağır ceza var mı? Ağır ceza, niye hukuktan girdim ben ya?
Bir şey söyleyeceğim, gerçekten beynim yanıyor. Anlamadım ki.
Öyle mi?
Ama bir şey diyeceğim. Adam bizi videoda azarlıyor ya.
Ben kimim?
Uhuhu.
Konuştuk bunları, ben kimim?
Meyran. Meyran mıydı? Neydi?
Meyran.
Oğlum seni orada görmek.
Wa. Ha.
Sana bir şey diyeceğim.
Videoyu anlamadım.
Ama ben
Konsepti.
Yoruldum.
yoruldum. Şimdi bunu ya hak demek suretiyle bırakıyorum burada.
Açarım Orçun birazdan.
Bu arada Soner babanın yüzüğe de bir zoom vur ya. Adam yüzük almış kendine.
Aleykümselam. Mücahit hoş geldin.
Ulan bir de bu YouTube para kazandırmıyor diyorlar.
Ya bir şey diyeceğim. Benim de bir Sevan Bıçakçım olmasın mı?
Sevan Bıçakçı mı? Bir şey diyeceğim ya.
Olmasın mı?
Bu videonun vesilesiyle Sevan Bıçakçı abi bizi gör ya. Bir kolye molye bir şey gönder, kurban olayım ya.
Abi Allah'a inancın varsa bize kaydırmalı karınca derisi falan bir şey yolla.
Bir şey.
Atıyorum. Hazır mısın?
At, at hadi.
Ah nasıl özlemişim bu sesi.
Şans.
Aa.
Bekle, bekle.
Tamam tamam anladım.
Delireceğim ya. Delireceğim ya.
Tamam.
Ne geldi?
Ben açayım mı?
Bu mu?
Evet.
Götüm açıldı. Pas.
Ya.
Pas.
Böyle bir şansla başlayamaz ama ya.
Hayvan gibi pas. Bir şey diyeceğim bu arada. Sen niye Cem Yılmaz'ın bir tat bir doku gösterisine dönüştün? Senin bu stylingini neye borçluyuz?
Herkese şey yapıyorlar ama.
Çünkü kendisini seviyorum. Zıbap. Ha ne oldu?
Sallıyorlar.
Yine bir hokkabaz taklidi yapmamı bekledin değil mi?
Yok senin mizahla aran bayağı kötü de bu aralar, onu tekrar...
Neden? Çünkü sabahtan akşama kadar Alper Renda.
Ne demeye çalışıyorsun ki sen şimdi? Ben mesela kaçışı çok seviyorum. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Denizdeki beyaz köpük, yağmurun ilk damlası.
Alper Renda.
Demlenir çayın ilk kanı.
Sen
Sevgili Emre Yücelen, bunu da analiz et.
bulaşık deterjanı reklamı mısın sen?
Yok kardeşim.
Taner Ölmezli hem de.
Sen niye durduk yere şey piril reklamı alıyorsun ki? Attım.
Herkese. Ben de sevmiyorum bu arada.
Doktor Ali Vefa ben.
Anlamıyorum ki.
Dur göreyim, göreyim.
Dur tamam.
Neden Unix?
Dur.
Gel gel.
Ya bok o gitti yandan başka bir şey seçti ya. Yanlış aldın ya.
Yo, Kur'an çarpsın doğru.
Bir yanındaki, bir yanındaki.
Hayır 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 ya. Hayır ya. Hayır ya.
Hayır abi bir...
Göklerden gelen bir karar vardır. Oje ile bir gün, öyle bir şey yok baba. Buna değdi. Sonunda sallandı yuvarlandı buna geldi. Bir gün boyunca oje ile gezecek.
Abi yandakini seçmesi gerekiyordu ya.
Abi öyle bir şey yok. Kader bana da aynısı olabilirdi. Bir tane yana geldi ya.
Yandakini niye seçmedi ya?
Yok öyle bir şey ya. Bokunu çıkarma bir kere de. Bir gün boyunca oje ile gezeceksin. Hem de ojeyi de ben seçeceğim. Güzel sana bir kalem etek seçtim. Fileli çorap seçtim.
E oje nerede?
Dur ya şurada bir tane olacaktı.
Senin vardır bir heybende sakladığın ojeydi, rimeldi.
Dur bakayım bir. Aa, yokmuş ki tıpaymış.
Ertan sen de oje ne arıyor? Sen de <laughs> CD Ertan zıbap.
Bu arada bu ojenin rengi çok güzel.
Avcılar 24 zıbap.
Ne alaka bilmiyorum ama çok güzel.
Ne renk o?
Gökyüzü mavisi.
Ellere bak ya. Ha?
Hayır, gökyüzü mavisi değil.
İstediğim renk var. Fuşya.
Hatta Imagine neydi? Imagine bir şey. Ojenin adı.
Var mı elinizde?
Sen niye Mac çalışanına döndün peki Ertan?
Prenses Ali Paşa.
Ertan.
Harbiden ha, o bile daha çok yükseltir.
24 saat bu şekilde kalacaksın. Eve falan.
24 çok fazla.
20 ne? 18.
Zaten evden çıkmıyoruz ki.
Ha, Ali Bey sizi...
Sen hayatında hiç mesela resim dersi de almadın değil mi? Oğlum buraya niye sürüyorsun?
Sen hangi resim dersinde tırnağa çalıştın lan?
Sen bir şey diyeceğim.
Ben.
Provasız gelmişsin.
Aa! Ben neyini yapamıyorum?
Ya Eda gel şunu doğru düzgün sür gel.
Ben mal mal konuşmayın, fırçayla tırnağıma oje sürüyorum ya.
Gel. Baba parmağıma niye sürüyorsun? Tırnağıma sür. Bak, salak salak hareket yapma ya. Gel şunu doğru düzgün sür. Şu...
Eda merhaba, hoş geldin.
Eda nerelisin?
İzmitliyim.
Teşekkürler.
Abi bu da herkese mi gönderme yapıyor?
Saniye. Böyle tutsana ellerini dümdüz dümdüz.
Al, bir tek elime süreceksin zaten.
Böyle.
Herkese.
Tamam.
Abine bağırma, bunu 118 milyon insan izleyecek.
Dur bir dakika.
Eda biçim bize biraz Ali Biçim'i anlatır mısın? Ali Biçim ne kadar iğrenç bir insandır onun üzerinden.
Tanıdığım en mükemmel insandır. Yere döktüm senin
Sen o zaman insan tanımıyorsun.
Andaval mı?
<laughs> Ojeyi ziyan ettin.
Ayıp.
Onu bir parmağınla sıyırır mısın? Bu ojeyi bulamayanlar da var.
saniye.
Yapmasınlar.
Dikkatimi dağıt.
İstemiyorum.
Ya şuraya niye sürdün ya?
Ha, taklit yap. Papatya çayı mı?
Süremedim.
Öhüm. Ne?
Herkes ıslak hendil var mı?
O sırada transandantal meditasyondaydım.
Bak mis gibi oldu.
Okey. Bir şey diyeceğim, ben hayatımda ilk defa oje
Sana bir şey diyeyim mi?
Devam.
sürüyorum ha.
Karantina marantina yalan oldu ha. Senin kulak memen niye bu kadar yumuşak?
Değil mi? Çok iyi oldu ha.
Arif Bey. O neydi?
Ne oldu lan?
Abi küfür etme diyorsun. Allah su attı sandım. Şimdi
Allah Allah.
Ne geldi ki?
Sepotra 1907 teşekkür ederim takip için.
Eda sen de bunu mu sürdün?
Efe Mi 53 teşekkür
Bu ne? Bunu...
Oğlum bunu Mesut sürdü.
ederim takip için. Hoş geldiniz.
Ben sürmedim ki. Ben dördünü sürdüm.
sen bana buraya iftira atmaya gelmişsin.
Bu kadar mıydı? Böyle bir şey vardı.
Ne kadar olması lazım da? Aleykümselam Aslanlar, hoş geldin.
Üfle bakayım. Eda'ya bir 20 lira ateşle.
Sen şunu al Eda. Cüzdanım içeride ya.
Hemen alıyorum şimdi.
Tamam Eda, gidebilirsin, öptük.
Şimdi sen çıkıyorsun.
Bu ne ya?
Of. Yine çıkıyor.
Evet.
Yine çıkıyor.
20 liraya.
Kendi çıkıyor. Şu gel dur ben vereyim.
Ojeli eller sönmesin. Zıbap üç. Denizdeki beyaz köpük. Yağmurun ilk damlası.
Gerçekten ne yaşıyorlar acaba?
Hazır mıyız?
At bakalım. Hazırız.
Soner niye gülüyor ki?
Ulan ya gülen insan güzel insandır. Sen niye adama böyle diyorsun şimdi?
Onu bilmiyordum da.
Bunu benim rahmetli dedem söylerdi.
Rahmetli dedenin mezarı da şurada gömülü. Zıbap üç.
Ha, rahmetli dedemin mezarına da şuradan ulaşabilirsiniz.
Zıbap.
Niye inmiyor bu?
Ay.
Bak, bak göreceğim onu, göreceğim onu. Ne o? Bakayım.
Demin de bir şey söyleyeceğim. Demin de onun şey değil miydi? Sırası değil miydi?
Orada aç, orada aç.
Şu abi. Tamam.
Tamam, bekle, bekle.
Gel.
Mesut, ben niye çıkıyorum ki? Abi beni niye tufaya getirdiniz?
Yok.
Gerizekalı, senin cezandı şu an.
Hayır canım.
Oğlum oje bana geldi, gel şuraya.
Tamam benim yerime attı.
Salak herif, niye hatırlatmıyorsun?
Tam benim yerime attı. Ertan öyle diyor.
Hayır, hayır.
Pas pas.
Hayır, pasmas değil.
Ertan senin yerine sayalım dedi.
Hayır.
Bu adam Dominik'te 6 ay boyunca oyun dili ve edebiyatı okudu. Bu adam Esat Yontunç'la BFF'ti.
<laughs> Oğlum hadi.
Abi pas diyor pas.
Seni yukarı gönderen olmadı. Kendi rızanla çıktın. O yüzden orta yolu bulacağız. O Mesut'un sayısı.
Heh, bu kararı kendin verdin.
Oo.
Bandersnatch gibi düşün ya.
Ben öyle bir şey kabul etmiyorum.
Melisacığım şu an video
Öyle bir şey
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
izliyoruz maalesef.
kabul etmiyorum. Hayır abi,
Ama
Oylama yapalım abi.
öyle bir şey olamaz ya.
birazdan açarım.
Oylama yapalım, burada 4 kişiyiz. Ben kabul ediyorum. Ertan kabul ediyor musun?
Efe gelmediğin için aldık.
Soner kabul ediyor musun?
Etmiyorum, 2 oldu.
Yayına gelmediğin için.
E tamam son oy. O zaman Eda biçim. Eda bak Eda'ya dön. Eda senelerdir bu adam sana zulmetti. Bu adam sana abilik kisvesi altında istemediğin şeyler yaşattı. Oyunu duymak istiyorum. Bu benim adıma sayılsın mı sayılmasın mı?
Stişat 1250 teşekkür ederim.
Pas. Sayılsın dersen bana devam edecek. Sayılmasın dersen
Ödüm koptu lan. Ödüm koptu, ödüm. Oğlum elektrikler kesildi sandım.
Ben çıkacağım oraya. Öz kardeşin kanın o senin. Sakın tatava yapma.
Şu andan itibaren ocak dışısın. Zıbap şu bereyi al.
Ocak dışısın.
Tamam benim <laughs> bir dakika olaya bak. Benim cezam pas çıktıysa Ali Biçim bir daha çıkıyor.
Tamamdır, görüşürüz.
Bir daha
Ha, bir daha çıkıyor.
Orçun.
çıkıyorsun sen şimdi.
Plakayı ver.
Plaka yerli bak.
Ha, acaba niye yazılmış o şarkı?
Şöyle tırnaklarını göstererek at da insanlar görsünler.
Ya siz yapacağın işe ya.
Ya bir şey diyeceğim. Sen hiç 2017'den sonra Taksim Meşiği'nde görüntülendin mi?
Değilim.
Gör bunu. Açıyorum.
Bu ceza kime?
Sana. Az önceki benimdi, gel.
Göreyim orada. Dur bekle, bekle. Bekle, ben bunu arkadayken bir şey yapma.
Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı ki. Yandaki mage kako kako sugar ke mage kako. Merhaba ben Beter Ali.
Adamın tadı tuzu kaçtı.
Sen de sultan olmalısın. Benle arkaya kadar gelsene.
Bir şey diyeceğim ya. Ben bu ellere hiç alışık değilim ya. En son Marilyn Manson'ın elinde böyle bir şey görmüştüm ki o herif de kaburgayı biliyorsunuz. Zıbap.
Sus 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 sus.
Bu ne?
Şunu bir deguste et bakalım. Ben seyircilerimize bilgi vereyim.
Bir dakika, bir dakika. Ugay baby.
Ünlem DC yazarak gelebilirsin.
<laughs> Niye öyle oldu?
Bu arada buradan Pop Smoke'a da tekrar tekrar rahmet diliyoruz.
Let me see some.
Umarım mutlusundur orada. Tamam bekle, bir içeriğini anlatayım.
YouTube için
İçeriğini anlatayım seyircilerimize.
<laughs> içeceğim. Ben bunu içeceğim. Benim de trende girmem lazım. <laughs> Hep sen giriyorsun.
Bu video benim, bu video benim ama.
Hayır, benim videom. İçmem yoksa.
Benim, bu benim.
İçmem yoksa.
Aa, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Aa, ne oluyor?
Bu ne ya? Çok mu kötü?
İt otu, deve yaprağı. Ben niye Zahide yetiş oluyorum? İt otu, deve yaprağı.
Of! Ben hayatımda ilk defa
Oha!
Hadi.
Harbi kustu.
Bana iki tane
Abi yok ya.